Bugün Barış için çok önemli ve çok heyecanlı bir gün. Çünkü Barış'ın bugün ilk okul günü. Günlerdir bu anı bekleyen Barış, sabahın ilk ışıklarıyla heyecanla uyandı. Okul için hazırlıklarını uzun uzun yaptı. Ve salona onu bekleyen babasının yanına geldi. Ve babası Barış'a sordu.
Hazır mısın bakalım genç adam? Evet babacığım, çok iyi hazırlandım ve aynı zamanda çok da heyecanlıyım.
Birlikte evden çıktılar. Okula gitmek için dolmuş durağının yolunu tuttular. Sonunda dolmuş durağına gelip dolmuş beklemeye koyuldular. Dolmuş sonunda geldi. Barış ve babası dolmuşa bindiler ve okul yoluna doğru yavaş yavaş yol aldılar. Bir süre dolmuş yolculuğu sonunda ikili okula vardılar ve okul zili çaldı. Okul bahçesinde babasıyla vedalaşan Barış koşarak sınıfının yolunu tuttu. Sınıftaki tüm öğrenciler yerlerini aldılar ve öğretmenleriyle tanışmayı beklediler. Öğretmenleri sınıfa doğru yönelerek "Merhaba çocuklar, ben öğretmeniniz Tuğçe. Uzun bir eğitim öğretim dönemi boyunca birlikte olacağız. Hepinizin heyecanını gözlerinizden okuyorum. Ben de sizler kadar heyecanlıyım. Umarım birlikte nice güzel başarılara imza atarız ve ileriki yaşlarınızda çok güzel mesleklere sahip olursunuz. Haydi bakalım, öyleyse karşılıklı tanışmaya başlayalım. Ne dersiniz? Seninle başlayalım. Bize kendini tanıtır mısın?
Tabii ki öğretmenim. Benim adım Barış. Okula başladığım için çok mutluyum. Derslerime çalışmak ve ödevlerimi yapmak için sabırsızlanıyorum. Çok ders çalışıp ödevlerimi düzenli olarak yapıp ve sizlerin öğrettiği bilgilerle ileride doktor olmak istiyorum.
Aa, öyle mi? Ne kadar güzel. Çok iyi bir meslek seçimi yapmışsın. Peki seni doktor olmaya özendiren herhangi bir olay var mıdır Barış?
Evet öğretmenim, hemen anlatayım. Önceleri doktorlardan ve doktora gitmekten çok korkardım. Ta ki Doktor Gülay teyze ile tanışana kadar. O gün yine hastalandığım için doktora gitmiştik. Ben biraz korkulu ve endişeliydim. Doktor Gülay teyze bunu anlamış olacak ki yanıma yaklaşarak benimle güzel güzel konuşup beni rahatlatmıştı. Ve bu durum çok hoşuma gitmişti. Hatta oradaki doktor malzemeleri ilgimi bile çekmişti.
Biraz oradaki eşyalarla oynayıp ilgilenince doktorluk mesleğinin ne kadar güzel ve eğlenceli olduğunu düşünüp doktor olmaya karar verdim.
Aferin Barış'cığım. Bu şekilde kendine güzel bir örnek kişi seçerek geleceğine yön vermen çok hoş. Çok çalışırsan, disiplinli bir şekilde ödevlerine yönelirsen tabii ki de hayalin gerçek olur. Barış, öğretmenlerinden aldığı destekle kendisinin disiplinli, özenli ve istekli ders çalışma rutiniyle uzun yıllar geçirir. Çok ders çalışır, gecesini gündüzüne katar ve hayalleri için çetin zamanlardan geçer. Ve o beklenen an gelir. Barış, uzun ve eğlenceli bir eğitim öğretim hayatı boyunca çabaları ve emekleriyle mezun olmuştur. Mezun olurken ise şunları söylemiştir.
Ben hayallerim için hiçbir zaman vazgeçmedim. Çok çalıştım, çok emek verdim. Hepsi bu güzel anıları yaşamak için. Sizler de olmak istediğiniz meslekler doğrultusunda hayatınıza yön verirseniz güzel günler sizin olur.
Ve aradan geçen onca başarılı seneler sonunda Barış artık doktor olmuştur. Tıpkı yıllar önce örnek aldığı Doktor Gülay teyzesi gibi. Birçok hastaya yardım edip onları iyileştirip mutlu etmiştir. İyileştirdiği hastaları Doktor Barış'ı çok sevmiştir. Ve Doktor Barış da onları çok sevmiştir. Onları sevmeye ve işini istekle yapmaya uzun yıllar devam etmiştir.